Az müsaade et, kardeşin de yesin. İçine girme, içine girme. İçine girme. İçine girme. Al, inanmıyorum. Yoğurt manyağı. Şu ayaklara bak. Yoğurt manyağı. 5 dakikada Beşiktaş yaptılar yoğurdu. Bakalım patilerini yalayacak mı? O yoğurt patilerini. Bu kadar deli bir şekilde yoğurt yenmez ki. Bakın. Surata. <laughs> Gerçekten var ya, tam anlamıyla bir canavar. Yemek konusunda üstüne yok. Yemek konusunda üstüne yok. Patiler yoğurt. Silmekle çıkmaz. Yıkanması lazım. Yoğurdu çok seven kızlarınız var mı? Kedileriniz. Benimkiler bayılıyor. Önce annelere verdim. Şimdi yavrulara verdim. Koysam bir o kadar daha yoğurt yiyecek. Ağza burnuna bak. Patilerini silmek istemiyorum. Pati temizliği yapmadığı için tembelleşiyor. İstiyorum ki otursun patilerini fark etsin, kendi silsin. Ama zararı gelir mi? Ay, inanmıyorum. Zararı tam bana dokunuyor derken her yere yoğurt olduk. Her yer yoğurt oldu. Heh, salla salla. Salla. Bakalım yiyor mu patileri? <laughs> Yok, sadece yoğurt yiyor. Patiler duruyor. Hanımefendi, o patilerini temizle. O patilerini temizlemeden içeri öyle almam seni. Heh, hayır. Hayır. Oturuyorsun, patilerini yiyorsun çabuk.